Merhabalar çocuklar. Türkçe dersimizde yazım yanlışlarını düzeltme ile alakalı etkinliğimize devam ediyoruz. Bu soruda ne diyor bize? Aşağıdaki cümlelerde yapılan yazım yanlışlarını düzeltelim ve cümleleri doğru şekilde yazalım demiş. Birinci cümlem, uygar bir toplum olmak için çok çalışmalıyız. Burada hata yaptığımız şeyler nedir? Bakalım. Cümlenin ilk harfine bakıyorum. Cümlenin ilk harfi küçük yazılmış. Nasıl yazacağım ben bunu? Öncelikle onu düzeltmem lazım. Tabii ki cümlenin ilk harfi büyük harfle başlar. Uygar bir toplum olmak için çok çalışmalıyız. Nokta. Oyun oynarken dikkatli olmalıyız. Şimdi bakalım. Cümlemin ilk harfi büyük. Doğru. Şunu düzeltelim. Oynarken bir sıkıntı yok ama cümlenin ortasında dikkatli kelimesi neden büyük yazılmış acaba? Küçük yazılması gerekir. O zaman toparlayalım. Oyun oynarken dikkatli olmalıyız. Nokta. Diğer cümlem, kardeşim Okan ve annem köye gitti. Cümlemin ilk harfi büyük yazılmış fakat kardeşim Okan O ile yazılacaktı. Küçük harfle yazılmış. İnsan isimleri, hayvan isimleri, deniz isimleri, mahalle isimleri, isimler her zaman büyük harfle yazılır. Ne yapıyorum? Ve annem köye gitti. Annemin ismi olsaymış burada o da büyük harfle yazılır ama burada annem dediği için herkesin annesi var. O nedenle burası küçük oluyor. Yani tam böyle isim değil. Anladınız mı? Şimdi yazıyorum cümlemi. Kardeşim Okan'ın O'su büyük. Okan ve anne. Annem.
Köye gitti. Annemin ismini yazmış olsaydım o zaman net olarak büyük harfle o isim yazılırdı. Şimdi bir sonraki bir sonraki cümlemize gelelim. Ayça ile Aylin çok iyi arkadaştı. Ayça ile Aylin çok iyi arkadaştı. Ayça büyük harfle yazılmış. Herhalde cümlenin ilk harfi olarak düşünmüşler. Ama Aylin'i küçük harfle yazmışlar. Ne yapıyoruz? Her ikisi de özel isim olduğu için Ayça ile Aylin çok iyi iki arkadaştı diye yazıyorum. Evet çocuklar, bir sonraki cümlemize geçtik. Bülent Çiçek Sokak'ta oturuyor. Az önce ne dedi? Mahalle adları, apartman adları, özel isim adlar olunca ne yapılıyor? Büyük harfle yazılıyor. Çiçek Sokak. Çiçek, sokak, gelen ta kesme işaretiyle ayrılacak. Hadi bakalım doğrusunu yazalım. Bülent, Çiçek, Sokak, Çiçek Sokak. Gelen üstten kesme işaretiyle ayrıldı. Ta, ta'ymış orası. Tam diye yazıyorum ben de. Oturuyor. Evet. Orayı silelim değil mi çocuklar? Tabii daktilimizi bulabilirsek, bulamadık. Evet. <clears throat> Dün izlediği filmden etkilenen Oya, filmin çekildiği yerle ilgili araştırma yaptı. Oo, burada çok hata var. Neler mi var? Şöyle bir bakın bakayım ekrana sizler. Siz ekrana bakarken ben de hatamı düzelteyim. Şuradaki tan yazacaktım ya, orayı sileyim, düzgün olsun. Evet, gördünüz mü hataları? O neler mi? Bir, cümlenin ilk harfi büyük harfle yazılır. İzlediği filmden etkilenen Oya. İnsan ismi büyük harfle yazılı. Sonra filmin çekildiği yerle ilgili araştırma. Araştırmayla alakalı, yani bu cins isim özel bir isim değil. Bu nedenle küçük harfle yazılır. Başka var mı? Tamam. Hatalarımız bunlar ve düzelttik. O zaman hemen yazalım. Dün izlediği filmden etkilenen Oya virgül filmin filmin çekildiği yerle, şuraya sığdırmaya çalışıyorum, ilgili araştırma Yaptı. Evet, cümlem bitti. Uzun bir cümleyi de bitirdim. Şimdi çocuklar sizden isteğim burayı bu şekilde defterlerinize yazmanız. Şu kısım. Şöyle bakın ekranın tamamı. Biraz ekranı küçültürsem evet. Burayı deftere yazıyoruz. Tamam. Anlaştık. Şimdi devam ediyorum. Mini bir testimiz var. Mini testimizde bize ne diyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmış? Büyük harflerin yazımında bir yanlışlık var. Bakalım nelerdir? A şıkkını inceleyelim. Uçak yarım saat sonra İzmir'e inecek. Cümlenin ilk harfi büyük yazılır. Bir sıkıntı yok. Yarım saat sonra İzmir'in İ'si büyük. Gelen ek kesme işaretiyle ayrıldı. Bunda bir sıkıntı yok. Bir yanlışlık olmadığı için hemen ne yapıyorum? Bu şıkkı direkt üstünü çiziyorum ki bir daha geriye döndüğümde diyelim ki soruda bir aksilik oldu, anlayamadım. Tekrar baştan okumam gerekiyor. Ama bunun yanlış olmadığından emin olduğum için bu şıkkı attım. Böyle siz de işaretleyerek devam edin çocuklar. Bu size mü- müthiş bir kolaylık verecektir. Şimdi geldik buraya B şıkkına. B şıkkında ne diyor bize? yirmi üç Nisan'da tören için okulda olmalıyım. Hmm, burada bir hata var. Ne var? yirmi üç Nisan diye bir tarih verilmiş ve bunun ay yazdığımız kısımdaki, ay yazdığımız kısımdaki N'si küçük harfle devam etmiş, küçük harfle devam etmiş ve gelen ek kesme işaretiyle de ayrılmamış. Bakın burada bir tarih var. Nisan'ın N'si büyük harfle yazılmalıydı ve gelen ek de kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Tören için okulda olmalıyım. O zaman bu şık doğrudur. Ama ben yine de C şıkkını görmem lazım. Türkiye Cumhuriyeti. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyor. Demokrasi ile yönetilir. Burada herhangi bir yanlışlık yoktur. Bunu da attım. B şıkkı doğru seçenek, yanlış yapılan seçenektir. Geldim, geldim ikinci soruya. İkinci soruda yazarın son kitabının adı Kelebek Günlüğü idi. Hmm. Bu cümlede bulunan yazım yanlışının benzeri aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapılmıştır? Şimdi buradaki cümlede, bakın burada bir cümle var.
Burada bir yazım yanlışı yapılmış. Onu bulalım. Bakın, yazarın son kitabının adı. Ad vermiş, yani isim. Özel isim. Nasıl yazılacak? Kelebek. Özel isimler büyük harfle yazılır değil mi çocuklar? Özel isimler büyük harfle yazılır. Kelebek Günlüğü, Kelebek Günlüğü idi. Şimdi buna benzer, buna benzer bir hata ne olmuş? Aşağıda yapılmış. O zaman bakalım. Dün akşam ailece sinemaya gittik. Bunda buna benzer bir şey yok. Yani herhangi bir kitabın adı yok. Kiralık Konak en sevdiğim romanlardandır. Evet, Kiralık Konak diye bir roman var çocuklar. Ama bunun ikinci kelimesi küçük harfle yazılmış. Kiralık Konak. Bu romanın adı. Kiralık Konak ve konağın K'sı küçük yazıldığı için yanlış kabul ediyoruz. Bununla da eşdeğerlidir. Burada da kitabın adı küçük harfle yazıldığı için yanlış kabul edilmiş. Bu şıkkı işaretliyorum ama C'yi de bir düşünmem lazım. Mektubun daha yeni elime geçti. Burada herhangi bir hata dahi yapılmamış. Bunu attım, şunu da attım. B şıkkı kesin doğru. Niye? Kelebek Günlüğü bir kitabın adı hatalı yazılmıştı. Kiralık Konak cümlenin ilk harfini düşündüğü için kiralığın K'sı büyük ama Kiralık Konak ee, kitap ismi. Tamam. Güzel bir kitaptır. Okumanızı da tavsiye ederim. Elinde varsa birilerinden okusunlar. Şimdi geldim bir sonraki sayfama. Bir sonraki sayfamda ne var çocuklar? Satır sonuna sığmayan kelimelerin yazılışları ile ilgili hatalar var. Şimdi bunların toparlanması gerekiyor. Bakalım ne diyor? Aşağıdaki kelimeleri inceleyelim. Satır sonunda doğru bölünmüş kelimelerin yer aldığı kutucukların üzerindeki yuvarlağı maviye, yanlış bölünmüşse bu kelimelerin yer aldığı kutucukların üzerindeki yuvarlağı da pembeye boyayacakmışız. Pembemiz var. Mavi yerine eflatun kullanalım mı? Ne dersiniz? Eflatun kullanalım. Hadi bakalım. Doğruları ne renge boyayacakmışız? Bölünmüş kelimelerin yer aldığı kutucukların satır sonu doğru bölünmüş olanları maviye. Heh. Tamam, doğrular mavi olacak. Evet. Diğeri de pembe oluyor. Yanlış kelimeleri de pembeye boyuyoruz. Şimdi ilk kelimeme bakıyorum. Patlı.
Doğru mu söylerim? Patlıcan derim. Evet, patı da bölmüş. O zaman doğruysa hemen ne yapıyorum? Maviyle işaretliyorum. Elbise. Doğru mu? Okuyayım bakayım. Mantığıma yatkın mı? Elbise. Doğru. Elektrik. Doğru mu sizce? Hayır. Nasıl olacaktı doğrusu? Şöyle. Elektrik. Elektrik. Trik zaten bir heceli oluyor. Bakın şurada ünlü olmadığı için şurası bir heceli oldu. Toplam bir hecesi oldu. E birinci hece, lek ikinci hece. Burayı çok iyi bakın bakın. Bir, iki, üç heceli oldu. Üç heceli. Neden? Şu arada sesli harf olmadığı için trik dediğimizde burayı bir bütün kabul ediyoruz. Ek bir bilgi verdim. Haberiniz olsun. E tek başına sesli harf hece oluşturuyordu. Tek başına sesli harf bir hece. Bu birinci hecem. Lek. Bakın şurada L var. Görünmüyor belki. Lek ikinci hecem. Üçüncü hecem trik. Üç heceli ve bu yanlış, yanlış işaretledim. Salon. Salon doğru mu? Evet doğru. Herhangi bir aksaklık yok. Beynime ilettim, değil mi? Mantığıma ters de düşmüyor. Kayıt. Okula kayıt yaptıracağım deriz. Kayıt yaptıracağım demeyiz. K, kestim, yıt. Bu şekilde olmalıydı. Ve ben hemen bunu pembeye boyadım. Şimdi devam ediyorum. Akıl. Çocuklar bir önceki videomuzda yine bunlarla alakalı etkinlikler yapmıştık sizinle. Demiştim ki bu A tek başına burada olamaz. Ya aşağıya iner, bu şekilde olur. Bakın tam şöyle. Ya aşağıya iner, akıl diye olur. Kesinlikle sesli harf tek başına yukarıda veya aşağıda kalamaz. Ya da bu şekilde devam eder, böyle olur. Bakın bu birinci seçenek ya burada olur, ikinci seçenek ya da aşağıda olur. Bu birinci seçenek, bu da ikinci seçenek. Hangisini yaparsanız tek başına yukarıda kalmaz. Anlaşıldı mı? Bu da yanlış. Yanlış. Tek başına sesli harf yukarıda kalmaz. Mesela okul yazacaksınız değil mi? O burada, kul aşağıda olmaz. Yanlış. Bu yanlış olur.
E her ikisi de ya yukarıda ya aşağıda olacak. Geldim ıspanak. Ispanak. Doğru ayrılmış. Hemen maviye boyadım. Kale. Heh, şimdi az önce vermiş olduğum bilginin benzeri burada. Kale. Burada da E sesi tek başına yer alamıyor. O nedenle yanlıştır. Ya burada olacak ya da hepsi aşağıda olacak. Kale. Bu yanlış. Ayakkabı. Hiç ters gelmedi. Gayet net bir şekilde ayakkabıyı güzel bölmüş. Alış bu eriş. Alış bu eriş. Böyle bir şey olabilir mi? Aa, siz görmüyorsunuz şimdi. Şimdi görüyorsunuz. Alış bu veriş olacak. Alışveriş. Bu V buraya gelecek. Böyle olacaktı. Yani yanlış. Mutlaka okuyun çocuklar. Mutlaka. Ve sonra düşünün okuduktan sonra. Acaba bunda bir terslik var mı? Tamam mı? Kelimeyi okuyun. Sonra düşünün. Bunda bir terslik var mı? Gözlüklü. Hiçbir terslik yok. Doğru. Ormancı. Hiçbir terslik yok. Ormancı. Evet. Bebek. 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 Bir terslik var. Bebek diye bir şey mi söylenirmiş? Ne yapıyorum? Burayı kesiyorum. Bebek. Değil mi? Burayı kestim. Bebek. Hemen buraya ne yapıyorum? Yanlış diye işaretliyorum burayı. Gökyüzü. Yanlış. Nereden kesiyorum? Gök yüzü. Buradan. Tam okudum bakın. Gayet de güzel oldu. Tat il. Ne olmuş tat ile? Allah Allah, tat il diye bir il yok ki. Zonguldak var, Yozgat var. Değil mi? Amasya var. Tat il. Ne olabilir bu? Aa, tatil yaklaşıyor demek istediler galiba. Ta til. Bu şekilde bölünecek. Tatil diye bölünecek. Bu yanlış. O zaman hemen buraya yanlış diye işaretledim. Sonra buraya geldim. Kitaplar. Doğru mu? Evet, doğru. Üzüm. Üzüm mü yersin? Üzüm mü yersin? He. Şimdi üzüm bu şekilde de ayrılmaz. Yani ü yukarıda kalıp buraya da atamazsınız. Ya tamamını buraya yazarsınız üzüm. Çünkü ü yukarıda kalamaz. Bakın üzüm tamamını ya da tamamını aşağıya yazarsınız. Üzüm. Bu şekilde. Tamam. Ya tamamı yukarıda olacak ya aşağıda olacak. Bölünmüyor. Çünkü ü tek başına kalamaz çocuklar. Ü tek başına da kalamaz. Üzüm de diyemezsiniz. Doğru olan seçenek bu. Ama bunu yanlış böldüğü için yine ben bunu düzelttim. Geldim bir sonrakine, tırtıl. Hiçbir sıkıntı yok, doğru. Tırtıl. Bildiğimiz tırtıl. Daire.
Bakın nasıl bölüyorum. Tam böleyim. Da, i, r. Doğru bölünmüş. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten okurken de beynime gönderdim. Oradan bana ileti geldi. Kod doğrudur dedi. Kabul edebilirsin dedi. Ben de kabul ettim. Şimdi hanımeli. Evet. Hanımeli. Bu da doğru. Ayrılmış. Yine mor ile boyadım. Mavi olarak kabul ettik. Şimdi geldim buraya. Burada ne var? Rihata. Ne yapıyorum? Rihata. He, önce soruyu okumam lazım. Tabii o esnada bir mesaj geldi. Gözüm oraya takıldı. Sizi unuttum. Soruya döneyim. Hemen okuyorum. Verilen hecelerle anlamlı sözcükler oluşturalım. Oluşturduğunuz sözcükleri satır sonuna sığmadığında nasıl yazacağınızı gösterelim. Hmm. Rihata demek ki bu harita. Ha, ri, mesela satırın sonuna sığmadığında böyle yazıyorum. Ta. Doğru mu? Doğru. Na, a, dolu. Anadolu. A tek başına yukarıda kalmaz. Onun için A, na, dolu yazdım. A tek başına yukarıda kalmıyor, aşağıda kalmıyor çocuklar. Neksi, sinek, sinek. Luk, yolcu, yolculuk. Yolcu, kestim, luk. Hmm, siz çok kullanıyorsunuz bu aralar değil mi? Bil, gi, sayar. Evet. Kıl alı. Ne oluyor acaba? Kıl alı. Ha, akıllı. A'yı bir kere burada yalnız bırakamayız. A, kıl, kestim, lı kaldı. Övciren, övciren ne olabilir? Heh, öğrenci. Öğrenci. Ha kütüpne. Ha kütüpne. Ne olmuş kütüpneye? Kütüphane. Kütüp. Ha. Ne? Ganyor. Ganyor. Bir an ne ki diye düşündüm. Yorgan. Heh. Yorgan. Karsua. A. A burada tek başına kalmıyordu. Yanına karı da getirelim. Akar. Suyu aşağıda bırakabiliyorum. İşte bu. Şimdi Buradaki heceleri de, buradaki heceleri de yukarıya yazmaya gerek yok. Burada da bunları yazalım sadece çocuklar. Şu kısmı da defterimize yazarız. Bugünkü Türkçe dersimiz ve ödevimiz de burada bitmiş olur. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.